Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Lies of P'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Geçen bölüm muazzam bir bölüm oldu. Gördüğünüz gibi ne canımız kaldı ne bir şeyimiz kaldı ve karşımızda iki tane düşman olacak. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle kanala üye olmayanlar bir kanala üye olsun. Olanlar da like'lar ve yorumlar yazarlarsa çok çok mutlu olurum. Şimdi buradan direkt koşacağız. Hiç şeye bulaşmayacağız buradaki şu arkadaşa. Direkt buradan kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. İnşallah peşimden gelmez. Bazen geliyor. Gerçekten kötü oluyor o zaman. Şimdi hemencecik kısa yolu açıyoruz. Kısa yol açıldı. Geldim peşimden, gelmedi. Şunu açalım. Bu da bitsin. Sonra <clears throat> şu arkada eşya vardı ama onu sonra alabiliriz şeye geçerken final dövüşü. Ben şuradan göstereyim ben size. Neyse ineyim. Buradan patrona gidiliyor. Bölüm sonu düşmanına gidiliyor. Şurada bir not zaten çok önemli değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki ana merkezimize gideceğiz. Oyunu bir kaydedeceğiz. Güzel, bunu da hallettik. Pop, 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 pop. Şimdi buradan ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Buradan bir adam daha halledebilirsem 5000 yapıp belki karakterimin alacağım eşyaları artırabilirim. Çünkü bu şekilde patrona karşı bölüm sonu canavarına, düşmanına gidemem. Direkt nereye gidiyoruz? İlk başta Venigni ile konuşalım.
Oh, and I believe I received a signal when I lost all I.
Ergo ile artık konuşabiliyoruz. Ergo bu işe yarıyormuş. Kral Kukla da diğer kuklalarla bu şekilde haberleşiyormuş diyor. Şimdi öncelikle bir otele gidelim. Şunu bir verelim. Aa bak güzel oldu, onu unutmuşuz. Onu bir yapalım. Sonra atladığımız küçük bir şey daha var. Bu gizli silahı açmak için hatırlıyorsanız Geppetto'nun odasında bir tane resim var. O resimde burnumuz uzuyor. O eğer her şeyi düzgün yaparsak oyunun sonlarına doğru bize özel bir silah çıkartabiliyoruz. Onu da tamamlayabilmek için bazı görevler yapmak gerekiyor. Onunla ilgili ayrıca bir rehber yapmak istiyorum. Çünkü bayağı gizli ve detaylı bir rehber gerekiyor ona. Onun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuradaki mektuplardan bir tanesini okumamız lazım. Şu kilisedeki rahibeden almıştık bunu. Bunu okuyunca çünkü bir tane bize emoji veriyor. Dua emojisi veriyor. Bunu sonra bir yerde kullanacağız ve gerekli insanlaşma olayında bir adım daha ileriye geçeceğiz.
No matter what fate brings us, I will be at Lady Antonia's side.
Toplamda 4 adım var insanlaşmada. Dediğim gibi onunla ilgili bir rehber yapacağım.
Serving her. Welcome.
Şimdi buradan bir yıldız alabiliyor olmamız lazım.
This is I shall open it.
Ay, quartz alabiliyor olmamız lazım. Bir bakalım.
No matter what serving. Welcome.
Yıldız şeklinde hep aklımda o kalıyor ama quartz bunların ismi. Şimdi gidelim. Bu quartzla ne yapacaktık? Şey süresini ben uzatmak istiyorum. Hep onu almak istemiştim. Elimizde o bulunsun bakalım. Şimdi şuradan galiba ben 3. amuleti, muskayı alabilecek şekilde ona doğru gitmek istiyorum. Sert vuruşu daha sert vurdu. Yani o kritik vuruşu daha güçlü yap diyor. Bu olabilir ya da şurada vardı. Özel silah yeteneğimin süresini uzatıyor. Kullanma süremi uzatıyor. Bu da güzel. Bunu alıyorum. Daha bol bol kuartslardan bulacağız. O yüzden çok büyük sorun değil. Şimdi buradan indik. Onu hallettik. Çok da param yok yani ha. Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Gideceğiz, oradan bir iki şey alacağız. Elimizin altında bulunsun çünkü gerekli olabilir. Çünkü iki patronla aynı anda dövüşeceğiz. Bu arada patron diyorum ama hani bölüm sonu düşmanı mı desek, büyük düşman mı desek. Patron İngilizceden hani boss kısmından geliyor ama hani Türkçe'de çok şey güzel gelmiyor kulağa.
Bosses work hard too.
Şimdi galiba şunlardan alacağım. İki tanecik mi alabiliyorum? Yapma ya bunu. Aa, biraz şeyim vardı galiba. Bakıyorum. Oo evet. 3 tane de bundan varmış.
The bosses work hard.
İki tane daha bundan alalım. Ve yok ya, bundan alalım işte. Tamamdır. Sonra ne yapacağız? Bunlardan şuraya ekleyeceğiz. Güzel. Buradan da artık dövüşebiliriz. Dövüşmeye gidebiliriz.
Aa, diğer kolumu da takayım. Ne olur ne olmaz. Belki bir iki durumda beni koruyabilir. Ama şöyle bir şey de yapmam lazım. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Çok ağırlaşıyorum da o yüzden. Bilemedim. Şuradan şunu kal ya da kalsın. Bakalım böyle olabilir mi? Buradan yüzüğü bir tane küçülteyim. 60'a geliyor, çok kurtarmıyor. Şuradan bu neye karşı koruyordu? Elektrik, evet bu gerekiyor bana ama ya. Hatta bunu koymam lazım. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Bu kolu değiştiriyorum. Hafif olmak daha önemli benim için. O yüzden şuna geçiyorum. 59. Şeyde ne durumdayım? Tekrar bakıyorum. Burada daha büyük yüzüğü takabiliyor muyum? Takamıyorum. Ne kadar arttırıyor ki bu? Oha 24. Bu kaç? 28. Tabii ki güzel koruyor ama yapacak bir şey yok. Bu neye karşı koruyordu? Bir bakalım. 3. Ya bunu böyle alalım. Tamam mı? Buraya da en iyi yüzüğü alalım. Sanki bu daha avantajlı. Haydi bakalım gidiyoruz. Bunu da hallettik. O güzel. Yarım ay verdi bana. Her şeyimiz hazır mı burada? Her şey hazır. Böyle bir şey de yapalım. De geldi. Bunu çalıştıralım. Öf, çok sert vuruyorsun be. Oha. Enerjim kalmadı. Enerjim kalmadı. Oha, oha.
Yuh. Bu sefer işini bitirir miyim acaba? Evet. Bir tek Legion verdi bana. Peki. Şunu alalım. Hop, hop, hop. Şimdi neyimiz var neyimiz yok. 4 tane bundan. 5 tane buradan. Bir tane de bundan. Peki. Yeterli olur mu acaba final dövüş için? Bakacağız. Şöyle yapacağım yalnız. Fullleyeceğim. Canım falan fullleyeceğim. Ondan sonra geleceğim buraya. Riske atmamak lazım. Acaba gidip biraz daha eşya mı alsam diyorum ama yok. Gerekmez diye düşünüyorum. Burada bir kaydedelim ne olur ne olmaz diye. Düşünüyorum. Kolu mu değiştirsem? Evet, kolu değiştirelim. Ya da bir dakika ya, kolu değiştirmeyelim. Ay çok kararsızım. Bilemedim. Şöyle yapalım. Evet, bu şekilde gidebiliriz. Tekrardan bunlardan dövüşmeden direkt geçebilsem ne iyi olacak aslında. Oha. Dedim ama <laughs> olmadı. Peki. Bütün bu eşyalarımı fırlatacak eşyaları hepsini ben şeye bekleyeceğim. İkinci yarıya kadar. Yine bu dövüş iki aşamalı. İlk başta galiba enerjisinin yarısına kadar, canın yarısına kadar gelene kadar bir süre var. Onu hallettikten sonra ikinci aşama geliyor. İkinci aşamada daha agresifleşiyor biliyorsunuz. Biz de o aşamaya kadar dayanmaya çalışacağız. Az hasar alıp yürümeye çalışacağız. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Eşyaları da fırlatacak eşyaları da o zaman kullanmak istiyorum. Bir bakalım başarabilecek miyiz? Ortalık sessiz. Fuar alanının merkezi. Elektrikler bağlanmış her yere. Ve işte dövüş alanıma hoş geldin. Ringime hoş geldiniz.
Evrim burada gerçek oldu. Benden kork. Ben Victor'um. Şampiyonum. Şampiyon Victor. Evet. Hadi bakalım Victor. İşte geldi. Oh! Kaç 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 kaç. Bunu bir yakalım böyle. Hah, vur dostum, sen vur. Ben onu biraz oyalayayım. Oha, direkt şeye gitti. Sert vurdu. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu bir çalıştıralım. Adamla meşgul konu. Biraz daha sert vursun bizim arkadaş. Ama aynı zamanda da sert yiyor. Oha, nereye gittin sen? Bunu kaçırmak istemiyorum. Bunu kaçırmak istemiyorum. Oha. Tamam. Şey geldik. İlk yarıya geldik. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi şeyleri kullanacağım. Elimdeki malzemeleri biraz kullanmaya çalışacağım. Adam ölmek üzere yalnız bizim dostumuz. O yüzden acele etsem iyi olur. Bir kez daha kritik duruma getirebilirsek bunu. İyice çıldırdı yalnız ha. Manyaklaştı.
The new world belongs to us.
Hayır. Ya niye hep sen...
Aa, kaç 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 kaç. Bir tane şu kaldı. Bunu da atalım. Aa, çok kötü yedim onu. Ama ben de onu yakaladım. Ha. Yuh. Öldürdük vallahi. Ah. Victor öldü. Oha, çok güzel silahı var yalnız. Oo, birisine benden daha iyi bir adam yenildim. Ve iyice geliştim derken. Oha. Oha, bu kim? Vay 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 vay. Oha, eğildi, bu kim? Bravo, bravo, bravo. İşte her şeyi yaratan adam bu galiba. Wow. Şey mızrak değilmiş ha. Elektrik saçan mızrak. Bir gözü de yok. İşte başroldeki adam.
I'm surprised you defeated Victor. Geppetto's creations are truly marvelous.
Victor'u yendi, çok şaşırdım. Geppetto'nun yarattığı kukla gerçekten çok önemli.
Ah, but where are my manners?
Ay, nerede benim kibarlığım?
My name is Simon Manus, a leader among alchemists.
Benim ismim Simon Manus. Kimyagerlerin lideriyim.
I've known your father for a long time.
Babanı çok uzun zamandan beri tanıyorum.
We used to be colleagues, you know.
Birlikte çalışıyorduk bir dönem. Biliyorsun herhalde.
Geppetto didn't understand that the petrification disease can strengthen humankind.
Geppetto baban bu hastalığın, bu taşlaşma hastalığının insanlığa ne kadar güç verebileceğini anlayamadı.
Locked into conventional thinking, I'm afraid.
Hep standart düşüncelere takıldı kaldı.
But even he can't stop such a magnificent discovery. It's the door to a new world.
Bu buluş yeni bir dünyaya açılış demektir.
You've seen this place with your own eyes?
Kendi gözlerinde gördün.
Truly inspiring, is it not?
Sence değil mi?
What do you suppose our cure has created here?
Sence ne yarattı burada? Burada monster demeyeceksiniz. Biz yeni bir
I have to admit some surprise.
tedavi yöntemini yarattı cevabını veriyoruz.
I didn't expect you to be as rational as we are.
Bunu hiç beklemiyordum.
I'm impressed, even if it's a lie.
Yalan olsa bile etkilendim bu cevabından.
I'm sorry I underestimated you for being a puppet.
Seni kukla olmana rağmen bayağı şey gördüm.
You're open-minded enough to hear the truth about the petrification disease.
Seni daha basit gördüm.
The disease does not signify death.
It's the process of purifying a person's essence.
İnsanları daha güçlü hale getirmenin yolu bu.
A purified human who overcomes the petrification disease will gain a strengthened body and a mind free of lies.
Vücutlarını kuvvetlendirecek ve zihinlerini açacak ve yalan söylemeyecekler.
The essence is ergo. Yes, the ergo you use as your power was once a human being.
Evet, bunun temelinde de ergo yatıyor.
Our undertaking is to help others experience this purification through this elixir.
Aa, ergoyu insanlardan yapıyorlarmış. İnanmıyorum.
Truly, it's an honor. Ergo's power can do even more.
Ergo'nun gücü daha neler neler yapabilecek.
In the hands of the awakened, its abilities are limitless.
Hiç haberin yok diyor. Onun yetenekleri sonsuz diyor.
We already have the means to control that power.
Ve ben bu gücü kontrol edebiliyorum diyor.
Power beyond your imagination.
Senin ve herkesin inanamayacağı bir gücü.
So while you wallow in a pathetic past, we step forward into humanity's future on the Isle of Alchemists.
Sen aşağılık bir geçmişten gelirken bizler ileriye bakıyoruz.
You're welcome to come to the island and witness our triumph firsthand.
Kimyagerler bizim adamızda her şey inanılmaz güçlü gidiyor.
Or perhaps you'll make a futile effort to stop us.
İstiyorsan sen de bir gün adamıza gel ve gör neler yaptığımızı.
<sighs> Maybe the Saintess statue can help you. In any case, good luck.
Belki heykel senin işine yarabilir.
Standing against evolution must be exhausting, not to mention demoralizing.
Sana başarılar diliyorum.
Keep your chin up, puppet, and I'll see you soon.
Gelişime karşı durmak bayağı yorucu olabilir. Sana başarılar diliyorum kardeşim.
No one can say that Simon Manus, leader of the Alchemists, isn't hospitable.
Çeneni yukarıda tut ve çok yakında görüşürüz kukla. Kimse Simon'ın, yani benim hasta olduğumu söyleyemez diyor. Ama tam anlamıyla bir hasta bence. Şimdi neler yaptık? Öncelikle şurayı bir açalım. Sonra bunu bir kullanmadan önce halletmemiz gereken bir şey daha var. Bahsettiği deminki heykel var ya, onu açmamız gerekiyor. Nerede heykelimiz? Şurada olacak.
The Isle of Alchemists.
Kimyagerlerin adası.
According to the guide, Venigni visited that place.
Ona göre Venigni oraya gitmişti.
That's something, I guess.
Enteresan bir yer galiba. Bir dakika, yanlış yere mi gittim ben? Ne oluyor? Ay pardon, yanlış tarafa gittim galiba. Evet. Bu tarafa gidecektik.
Enerji bitti, koşamıyorum bile. Baba sıkı dövüş oldu yalnız ha. Her şeyimizi tükettik, limitte bitirdik yani. Demin açılmayan kapı var diye bahsetmiştim size. İşte o kapıya gideceğiz. Hop, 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 açacağız. Orada bir tane heykel olacak. Heykel aslında altın ağacın yaptığını yapıyor. Yani karakterimizi yeniden oluşturabileceğiz. Kullandığımız ergoları sıfırlayıp baştan karakterimizin özelliklerini planlayabiliriz. Sol kolumu değiştirebiliriz. Ve hatta P organlarımı da değiştirebiliriz. İşte heykel burada. O yeni bir tane emoji aldık. Şurayı hemen açalım unutmadan. Şunu hep unutuyorum. Arkada bir defter olacaktı. Evet diyor işte demin size anlattığım şeyleri anlatıyor. Karakteri baştan yapabiliriz. Burada eğiliyorsunuz ve hepsini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle kısaca bir göstereyim size. Saintess Mercy diyor.
Oh, this device must be powered by gold coin fruit.
Burada altın elmalarla şey oluyor. Ve resetleyebiliyorum tüm seviyelerimi, P organlarımı ve sol kolumu tekrardan yapılandırabiliyorum. Kadınla bir konuşuyor.
Sorry to startle you. It seems that the power of the listener within me, the power to hear air, it's powerful enough to send not only my voice, but even illusions.
Ergo'nun gücü artıyor diyor. Sadece sesimi her yere değil,
I came to you because I wanted to tell you about Simon.
belki de buradaki heykelin yüzündendir, bilemiyorum diyor.
The terrible things he does.
Simon hakkında sana bilgi vermek için buraya geldim diyor.
I should have told you about Simon earlier.
Sana daha önce söylemeliydim diyor ama korkunç şeyler yapıyor diyor.
But it's the sort of thing you have to see to believe. He is the most dangerous man in Krat.
Kendin görmen gerekiyordu, o yüzden biraz bekledim diyor. Bence Krat'taki en korkunç adam o.
He spreads mayhem and death for a delusion he calls. Simon wants to evolve a new world in Krat.
Simon yeni bir dünya yaratmak istiyor.
A horrible future, even worse than the disasters we all.
Korkunç bir gelecek.
That's why I woke you up.
O yüzden seni ben uyandırdım.
If you can't save Krat from Simon, no one can.
Sen Craft'ı Simon'dan kullanamazsan kimse kurtaramaz.
Find the Isle of Alchemists.
Sen kimya adasını bul.
Someone must know how to get there.
Birisi oraya nasıl gidildiğini bilmesi lazım.
I will help as much as I can, of course.
Ben elimden geldiği kadar yardımcı olacağım.
Please, save Krat.
Lütfen Krat'ı kurtar.
Whatever choice you make.
Gelmişken şey yapalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Daha yapılacak çok iş var. O yüzden bence şurada bir kaydedelim öncelikle oyunu. Siz de bu arada kanala üye olmayanlar lütfen kanala üye olabilirse çok çok sevinirim. Like atın, yorumlar yazın. Çünkü bomba gibi bölümler artık bizi bekliyor. Bayağı ilerledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.